Ee, şimdi biz onların ört bas ettiği bu konuyu sürekli gündemde tutacağız. Yani ört bas edilen neler var? Proteinlerin tesadüfe meydana gelememesi var. Bir protein tesadüfe meydana gelemiyor. Bilim adamlar bunu ört bas ediyor. Biz bunu sürekli gündemde tutacağız. Mehdi konusu ört bas ediliyor, gündemde tutacağız. Kıyamet çok yakın, ört bas ediliyor, gündemde tutacağız. Nuh'un gemisini ört bas ediyorlar, gündemde tutacağız.
İnşallah.
E şimdi bu e, insanlardan gizlenen hem bilgileri sürekli ısrarlı sunalım.
İnşallah hocam.
Mesela e, insan kafatası bulunuyor, parçalayıp yok ediyorlar. Homo sapiens tabir edilen. Mesela farz edelim altı yüz bin yıllık, yedi yüz bin yıllık kafatası bulunuyor. Adamlar un ufak edip yok ediyorlar.
Evet.
Şimdi orayı kontrol etme imkanımız yok şu an. E, Çin'de e, bulunabiliyor, fosiller bulunabiliyor. Adamlar da hapsediyorlar onlar. Onlardan da alınacak gibi değil. Yani Çin'de çok sıkı önlem almış durumda. Yani fosil bulunduğunda varsa fosil hemen yok ediyor adamlar. Ya insan kafatasına çok hassaslar.
Evet.
Diye, hayvan kafataslarında da onlarda da çok hassaslar.
Evet.
Ama yabancı bir tür hayvan türü olursa ona bir ses çıkartmıyorlar. Onun fosilini e, özel koleksiyonerlerin almasına müsaade etmiyor. Ama devletler, hiçbir devlet e, fosil sergisi açmıyor. Yani dünyanın hiçbir ülkesinde yok fosil sergisi.
Evet, mesela siz geçenlerde hmm. getirdiniz, daha da getirebiliyorsunuz sanırım. Onlar nerede tutuluyorlar?
Bunlar özel koleksiyonlar, şahısların evlerinde mesela falan, İzmir'de bir insanın evinde var, İstanbul'da var, Avrupa'da çok bir kişinin, çok insan evinde var, Amerika'da falan, dünyada koleksiyonerlerin var sadece. Devletler açmıyor. Niye açmıyor?
Yani ben de merak ediyorum, gidip görülebilecek bir yer var mı diye size soracaktım.
Evet. Yok. Dünyanın hiçbir yerinde fosil sergileyen müze yok.
Yok hocam.
Yasak.
Evet.
Ya bak yer altından yani şu an dört yüz milyona doğru gidiyor. O kadar çok ki kaynıyor. Ben bizim evin bahçesinde bile ben bile buldum fosil. Kaya katmanlarında. Kay, kayalardan çıkıyor yani.
Evet.
Her yere çıkıyor.
Evet hocam.
Mesela e, midye fosili çıkıyor.
Evet.
Kayanın içerisinden parçalanıyor. Midye. Kim bilir kaç milyon yıllık yani taş haline gelmiş. Ee, şimdi onların tabii vicdanını biz bırakamayız. Yani siz bir gün hani sergi yapar mısınız, nasıl falan diyemeyiz. Biz hatta İran'a teklif ettik. Dedik kardeşim dedik, siz müsaitsiniz. Siz de dedik fosil sergisi yapalım. Birçok koleksiyoner var. Dünyanın her tarafından söyleyelim, rica edelim. Ee, birisi bir bina ayarlasın. İran yanaşmadı. Yani onlar bile tırsmış. Kabul etmiyorlar. Ya kardeşim yer altında bulunan fosil. Alıp koyacağız. Yorum da yok. Biz yer altından böyle bir fosil çıkmış diyeceğiz. O kadar.
Çünkü o fosilin özelliği, adam baktım mı diyeceğiz ki mesela bu tavşan fosili.
Bugünkü tavşanın aynısı.
Tıpkısının aynısı. Yanına da fotoğrafını koyacaksın tav- tavşanın. Yorumsuz.
Tamamen yaratılışa ispat olduğu için istenmiyor, değil mi?
Yaratılış ispat ediyor tabii. Mesela bak devletin kitaplarında asla bulamazsın.
Evet.
Fosil. Asla koymuyorlar. Ya kardeşim bak on, yirmi, elli, yüz bin falan değil. üç yüz elli milyonun üstünde sayısı. Aynısı. Hayrettir yani, hiç değişmemişler ya. Bildiğin kaya olmuş, taş olmuş. Böyle adam balyozdan vuruyor taşı. Taş kırılıyor. Şak arasında hayvan taş olmuş. Bildiğin taş. Yani kemik memik hiçbir şey kalmamış. Fakat milim santim değişmemiş hayvanlar. Olduğu gibi duruyorlar. Her türlü hayvan var. Dünyanın hiçbir yerinde müsaade yok. Fosil sergisi açamıyoruz.
Evet.
Yasak.
Yeni geldi arkadaşımız, New York Doğa Tarihi Müzesi'ne gitmiş. <laughs> Gerçek fosil yok hocam içinde.
Yok.
Doğa Tarihi Müzesi.
Resim var.
<laughs> Evet.
Koymuyorlar.
Alçıdan şeyler var, kalıplardan yapma,
Tabii.
Sizin buraya getirmeniz çok güzel oldu.
uydurma.
Evet. Koleksiyonerlerde çok fazla var. Yani öyle, hatta bazı şehirlerde, bazı semtlerde falan adamlar bahçelerinde kayalar falan eştiğinde hemen çıkıyor. Hiçbiri değişmemiş. En çok saklanan bilgi budur insanlardan. Bunun hakkında bilgi vermezler.
Siz ortaya koyana kadar kimsenin haberi yoktu hocam üç yüz elli milyon fosil olduğundan.
Tabii.
Gerçekten bilinmiyor dünyada.
Tabii. Ben de ya tevafuken fark ettim. Akademide e, Fındıklı Güzel Sanatlar Akademisi'ndeyken oranın kütüphanesine gidiyordum. Evrimle ilgili araştırma yapmak için. Kitapları indirdim. Ya bakıyorum mesela bir kurbağa fosili var. Altında diyor işte o mesela otuz milyon yıllık kurbağa diyor. Aa, baktım aynısı. Hiçbir değişiklik yok. Öbürüne baktım aynısı. Öbürüne baktım aynısı. Ama az koymuşlar. Yani toplam yirmi tane falan ancak vardır. Fosil fotoğrafı. Fazla yok. Baktım bunlar fosillerden korkuyor. Bu iş öyle olmaz dedim. Böyle olur.
Elhamdülillah.
Bu yaratılış atlasını hazırladım.
Mükemmel bir şey olmuş zaten maşallah.